Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasma videosu çekeceğiz. Bugün bayağı bir kupa kasacağız. Umarım kasarız. Şimdi kupa kasacak karakterimi seçiyorum. Karakterlerimizi değiştirebilirim. Bir Mandy ile oynayayım değil mi? Evet, bir Mandy ile oynayayım. Şu haritada Mandy gider mi? Gider gibi ama. Hadi tek mi oynasak? Çift oynayalım. Risk almayalım. Mandy ile tek hesaplaşma düşünün. Edgar falan üstünüze atlasa ama yavaşlatıcı aksesuar varsa Edgar bitti der. Yanıma Cordelius, düşmanlar. Eh, kupa kas. Bugün kupa kasacağız. Başta söylediğim gibi. Bu arada daha yeni Brawl Stars kanalı. Ama futbol editleri de yapacağım. Cordelius. Aksesuarı boşuna aç. Bekle bak. Oğlum Edgar bu kadar güçsüz müydü? Yoksa ben mi çok güçlü oynadım? Of of çok fena vurdum. Bugün bayağı bir kupa kasacağız. Hadi Cordelius. Adam adam. Başka karakter mi alsak yoksa Mandy ile devam mı etsek? Bugün bayağı bir kupa kasmak istiyorum. Bir Moe ile oynayayım değil mi? Evet, bir Moe ile oynayayım. Hazır kostümümüz de çok iyi. Kostümümüz bayağı iyi bu arada. Bu arada öbür videoda efsanevi çıkarmıştık. İzleyin. mister P bak uğraşma. Oğlum uğraşma dedim, ben onunla uğraşmıyorum. Ne oldu? Gördün gel.
Hadi. Nesin? Onu kaçırdım. Bak Chester gelme. Ben sana ultini atma dedim. Bekle, bunların yanına uçsam çok iyi olur. Bakalım babalık. O bana babalık. Yaklaşma ayı. Ölmemek istiyorum, ölmeyeceğim. Şunu seni orada bir savaş var. Şu adamın taretini yenmemiz. Hayda, sıkıştık ya. Arkadaşlar ben kupamızı bir biraz kasayım. Öyle geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, ben Leyla ile Laura'yı seçtim. Şimdi giriyoruz. Ayakkabıları görüyoruz. Ne böyle. A F K'ysan sıçar. Bu maç kazanırsak artık ama çocuk. La canı azayla dalıyor ya, yemin ediyorum. Ne kadar salak bir çocuk. Ama bana gelince ilk öldü. Oğlum sen mal mısın? Al, dalsana adamı. Bak vallahi ölürsem senden bilirim ha. Bak gelme senin.
Oğlum bu normal mi? Bana mı öyle geldi? Oğlum sen ne kadar mal bir çocuksun Ali. Ya da ben mal çocuğum. Bunları alamıyorum. Aldım. Arkadaşımı çağırdım. Şimdi sizi döveceğiz oğlum. Siz benim arkadaşımı dövdünüz, ben de sizi döveceğim. Birinci olduk lan. Wow! Oğlum baya baya birinci olduk değil mi? Supercell'den ilk defa böyle bir şey koydum. Çok garip. Bu arada hediyemiz varmış. Star hediyesi. <laughs> Şimdi neyle kassak? Yine Mandy ile oynayacağım. Mandy bana güçlü geldi. Yes, is my name. Hey my God. Ben bir iki yüz elli kupa olayım. Pardon. yirmi bir bin iki yüz elli kupa olayım. Zaten yirmi bir bin iki yüzdeyiz. elli kupa daha kasayım. Let's go. Video bitiyor. Şimdi şöyle bunları buraya vuramıyorum. Acaba neden? Klavye bu. Ağzına. Oy! Oğlum oyunda bu kadar uzak vuran karakter var mı lan? Bir şey diyeceğim. Mandy, Mandy'yi bence çok küçük düşürüyorlar. Çok güçlü bir karakter bence. Abi görmüyor musunuz? Cordelius daha neredeydi? Ben daha neredeydim? Adamı nereden öldürdüm? Ay. Baksana şu menzilin uzak. Haritanın dışına çıkıyor neredeyse. Abarttım. Ha bu durunca mı menzili uzuyor? Bakayım. Bekle. Hareket edince menzili kısalıyor. Biraz durunca menzili uzuyor. Tamam ben bunu bu, ben bunları böyle dura dura öldürürüm. Geliyor geliyor, kaç kaç. Canım ağzım. Aa, ultiyi yanlış attık. Öyle herkesin üstüne atlamayacaksın.
Ölmeyeyim ha. Ölürsem ağzıma sıçarım. Lan! Dayı nasıl doğuyor? Dayı ya. Gel öldürelim seni. Sen de ister misin? Lan onu ebe sandım ya. Arkadaşım öldü ya. Hayır. İlk kim vurursa? Lan onun onun adamı nerede doğdu? sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit. Yendik vallahi, yendik vallahi. elli olduk mu? Yok, daha otuz ikiyiz. İki maç daha kazanmamız lazım. Maça başladık, konuşmayı unuttum. Bu arada konuşurken oynamak çok zor. Edgar mal mısın? Gel gel. Gel gel cici bebe. Şöyle. Birine değer. Burada kimse var mı? Emin misin? Edgar gel gel, ben burada adam öldüm. Pardon, buldum. Ama lan niye mal gibi dalıyorsun? Zortingen. Şu Squeak'i ultiyi burada kullanmıyorum. Edgar, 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 Edgar sende. Yok yok, sal kanka. Hadi be elli olalım. Bitireceğim videoyu. Tamam, son maç. kırk iki olduk. elli yapalım. yüz kupa kasacağız. Ay yüz kupa kasmış olacağız. Me candy. Me candy. Şöyle.
Oğlum yok böyle bir keskin nişancı ya. Oğlum Frank'i daha nereden nereden vurdu? Abi. Oğlum sen ona vurunca... Hayır. Hayır gelme bak. Pişman olursun. Mesela pişman olursun dedim. Cici bebe. İnşallah kimse yoktur amin. Allah dur. Hayır hayır. Sakın öleyim deme. Sakın. Allah. Gel gel kulak misafiri. Tamam artık elli kupa olmayı garantilettik gibi bir şey. Hayır. Hayır, bu takıma yenilirsem büyük ihtimalle rezil olacağım. Tamam. yüz elli pardon yirmi bir bin iki yüz elli kupa olduk mu? Ve olduk, video bitti.